Merhaba arkadaşlar. Bu iki saksımda, şu iki saksımda çok karışık bitkilerim vardı. Birkaç gündür böyle onları gördükçe hep bir değiştirme isteği geliyordu. Bugün havanın güzel olmasını fırsat bildim. Cesaret geldi. Gün içinde arkadaşlar hava çok güzel. Yani kesinlikle kış gibi değil. Ondan cesaret aldım galiba. Şöyle aeoniumları ayrı bir saksı yapmak istedim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun bebeğim? Onunla oynarsın ama videomuz bozulabilir bebeğim. Şöyle şimdi iki saksıdaki bitkiler tek saksıya sığacak mı? Tam bilemedim ama deneyeceğim. Olmadı diğer saksılarımın içine de sıkıştıracağım. Şöyle arkadaşlar. Nereden gözüküyor? Bakın. Bu birkaç yapraktan tekrar hayata dönenlerden. Kış gelemedi. Eminim birazcık vakit geçtikten sonra yaz gelemedi diye konuşacağız. Çünkü çok ay, yaprağını kırdım. Çok garip bir hava. Şimdiye çoktan zirai donlar bizi yıldırmıştı. Zirai dondan geçtim. Havalar çok sıcak gidiyor. Sizin oralara kış geldi mi bilmiyorum ama bizim buraya bildiğimiz kış gelmedi. Çünkü Karabük'ün kışı çetindir. Şu da ne hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bende bu tür yok. Bir yerden yaprak almışım. Gözümün içine bakıyorum şimdi. Büyü diye. Şöyle hep rahatsızlık duyacağıma gözümü karartayım dedim.
Konuşuyoruz arkadaşlarla falan. Diyorum Haziran'da falan kar yağacak galiba. Daha hiç kar şehir merkezine yağmadı. Yüksek kesimlere kar yağışları var ama şehir merkezine, bizim buralara kar yağışı gelmedi daha. Sıkış tepiş olacak ama üst üste olacak birazcık. Bahara kadar böyle üst üste dursunlar. Baharda tekrar bunları bir elden geçiririm ben. Sıkışanları içlerinden alırız arkadaşlar. Yaprağı da deldim. Suyu da alamamış bu. Adrenosis. Bordosu, pembesi değil. Şöyle. Dikerken o kadar çok yoruldum ki arkadaşlar, günlerce balkonlardaydım. Böyle elime geçeni saksıya yerleştirmişim, sıkılmışım yani. Son demek ki saksılarımmış bu. Başına geldikçe anlayabiliyordum bu durumu. Şişirdiğim saksılardan yani. Şöyle birazcık fazlaca sıkış sıkış oldu.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne. Anne.
Efendim bebeğim.
Elime bir telefonuma dokununca elektrik çarptı.
Elektrik mi çarptı?
Evet.
Dikkat et.
Evet, dikkat etmeliyim, özür dilerim.
Evet, dikkat etmelisin oğlum.
Ne yapıyorsun anne?
Çiçeklerimi dikiyorum. Güzel havayı bulunca oğlum da benimle video çekmek istedi.
Video mu başlattın anne?
Efendim oğlum.
Video mu başlattın?
Efendim?
Hayır, video mu başlattın?
Evet, video başlattım bebeğim.
Anneciğim.
Merak ediyor musun videomuz nasıl olacak?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Oturabilir miyim?
Oturabilirsin tabii ki de.
Böyle çok daha.
Rahat mısın?
Böyle çok daha.
Tamam. Rahatsan sorun yok. Böyle. Bugün oğlumla ikimiz yalnızız evde. Ablamız okula gitti, babamız işe gitti. Oğlumla beraber çekiyoruz videoyu o yüzden.
Şöyle kalan birkaç bitkim kaldı arkadaşlar. Onlar kalsın. Onları da farklı saksılara yerleştiririm. Şöyle aeoniumları da buraya alalım. Beni en rahatsız edenler de aeoniumlardı arkadaşlar. Çünkü uyku süreçleri farklı ya bunların. Echeveryalarla aeoniumların, krasulaların uyku dönemleri farklı farklı. Bir aradayken rahatsız olurlar diye düşündüm. Şöyle hızlıca. Şurada dekorum var bir tane. Bu dekorum da geçen sene bende dolu dolu iki saksıydı arkadaşlar. Kıramayacağım bir arkadaşım iki saksıyı da almak istedi. Dedim bir rozet olsun bana ver. Al git. Bu şekilde bir rozetten tekrar baştan başladık. Yani diğer iki saksım o arkadaşım da. İnşallah sağlıklıdır. Sıkıntısız büyütüyordur kızlarımı. Şöyle bu kadar çok kök yapmış ki. Kökleri de çok rahatsız etmeyeyim diye şey yapmadım arkadaşlar. Çok temizlemedim toprağından. Kış ayında yerlerinden oynatıyoruz. Var dedim toprağından arınmasın. Şöyle şimdi daha iyi olacak. En azından rahatsızlık hissetmeyeceğim başlarına gittiğimde.
Anne, bu fotoğraf şeyi mi?
Efendim? Hayır oğlum. O video çekmek için tripod oğlum.
Anne, senin telefon onun şeyini neden yukarı çektin?
Neyini oğlum?
Ay şunun şeyini. Makinenin neden çektin?
Bilmiyorum ki. Öyle denk gelmiş bebeği.
He?
Öyle denk gelmiş. Çok sıkışık oldular arkadaşlar. Bunları da bahar geldiğinde direkt büyüyenler içinden alınması gerekiyor.
Ne yaptın?
Mikrofonu düşürdüm.
Düşürme demişmiştin.
Tamam, özür dilerim. Dikkat edeceğim. Böyle. Şurada bir krasulam kaldı. Krasulayı da şu saksıya alayım dedim aklımca ama bakalım.
Çok kök var. Şu kökleri birazcık budayalım. Ama her taraf toprak oldu.
Kesiyor musun onları?
Köklerini kestim oğlum. Bitkiyi kesmedim. O kestiğimiz bitkiler bahardaydı oğlum. Çoğaltmak için baharda kesiyorduk. Bunu şimdi köklerini kestim. Birazcık fazlaymış kökleri. Güzel oldu mu?
Evet.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Tamam. Ben de beğendim. Sanki güzel oldu.
Evet, şimdi fotoğrafını çekme zamanı değil mi anne?
Fotoğrafını çekeceğiz oğlum. Şu an video çekiyoruz. <laughs> Bundan sonraki videolarımız böyle oğlumla birlikte olabilir arkadaşlar.
Evet, video bitti değil mi?
Video bitmedi daha. Bir durduralım.
Ne zaman bitecek?
Bir durduralım bir saniye.
Video bitti değil mi?
Böyle oldu arkadaşlar. Şöyle aeoniumlarım. <laughs> Öyle. Şu krasılımı tek başına aldım. Şurada birkaç minik minik bitkiler kaldı. Onları da diğer saksılara yerleştiririm. Asıl benim size göstermek istediğim arkadaşlar bronzelerim.
Anneciğim. Anne.
Şimdi mutfak camının önüne gidelim. Bir saniye oğlum.
Anne video şimdi ne zaman
Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bronzelerin yanına geldim ben. Size farklılığı ben anlıyorum da siz anlayabilecek misiniz acaba? Bakın. Hem renkler hem de bitki kendine geldi. Dirildi yani. Paraguenseleri de buraya attım. Bu gece de soğuğu yiyip yarın böyle bir güneşi görürse yarın bu kızım da çok farklı olacak. Aynı bunun gibi. Böyle yapraklar dolmaya başladı. Bakın. Renklenmeler falan çok güzel oldu. Bitkiye de bir sağlık geldiği anlaşılıyor arkadaşlar. Böyle bugünkü videom bu olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.